Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkından yepyeni fotoğraflar geldi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldiv adalarından döndüler. Hande Erçel ve Kerem Bürsin havaalanında el ele yakalandılar. Hayranları tarafından çekilen resimleri biz de sizler için hazırladık. İşte Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen son resimler. Artık tatile veda ettiler. Maldiv adalarından dönen ünlü çift havaalanında ve uçakta böyle yakalandılar. Biz de sizler için yepyeni kareleri hazırladık. Bakalım Hanker aşkından ne gibi fotoğraflar gelecek. Biz de sizler için gelen yepyeni resimleri hazırlayacağız. Şimdi siz videomuzu izlemekte olun. Biz de sizler için yepyeni kareleri hazırlayalım. Hoşça kalın. Bizden bu kadar.